Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir arkadaştan bir soru geldi. Diyor, zulüm, zalimlik hidayetin engeli mi? Allah'ın Teala'nın hidayeti, hidayet vermenin engellerinden mi? Yani zalimler hidayete varılır mı? Bununla ilgili bir soru soruyor. Şimdi biz bunu bilmek için arkadaşlar ne yapmamız lazım? Zulmü anlamamız lazım. Şeriatın, Allahu Teala'nın zulüm hakkında verdiği ayetleri, indirdiği ayetleri, şeriatın verdiği hüküm zulüm hakkında bilmemiz lazım. Önceden zulm nedir? Zulüm adaletin tersidir. Zulüm nedir? Aslı haddi aşmaktır. Zulüm haddi aşmaktır. Tecavüz etmektir. Şer'i anlamda terim olarak zulüm diyor Arapçada vaz'e şey'i fi gayri mevzu'ihi eşşer'i. Bir şeyi kendi yerine koyma, şeriatın koyduğu yerde olmamak lazım. Başka yerde olmak lazım. Bu zulümdür. Şeriat demiş ki mesela bunun yeri burasıdır. Sen o yeri değiştirip başka bir yere koysun. Bu zulümdür. Vaz'u şey fi gayri mevzu'ihi şer'i. Şeriatın ölçüsüne çıkmaktır. Adalet nedir ki onun tersidir? Onun tersidir. Bir şeyi şer'i yerine bırakmak bu adalettir. Adalet sağlandı derler. Her şeyin yerinde, mekanında yapsan bu adalettir. Evet, bu zulümdür. Zulüm haddi aşmaktır. Şer'i ölçüden haddi ne zaman açarsın? Allahu Teala'nın emrinden hariç kendi nefsin, havan, şeytanına göre bir şey yapacaksın. Mesela bir insanı öldürmek zulümdür. Bir insan kendisini içki içti, bu zulmetti kendi nefsine. Şer'i ölçü ne diyor? İçmeyeceksin, öldürmeyeceksin. Vesaire. Kur'an-ı Kerim zulümle ilgili birçok ayetler getirmiş. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de zulmü haram kılmış, adaleti emretmiş. Cuma günü İmam hutbanın sonunda hepimiz duyarız. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsan. Bu nedir? Allah Teala adaleti, iyi geçinmeyi, ihsanı neye emreder? Emreder. Ve yenha anil fahşai vel munkar. Kötülükten, yani haddi aşmaktan ne yapar? Zulümden nehyeder. Bu genel bir sürü ayet var. Hadisin mevkifi nedir? Hadiste de Allah Subhanahu ve Teala aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari hadisinde diyor ki Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kutsu hadiste Ya ibadi, ey kullarım, inni harramtu zulme ala nefsi.
Ya ibadi, ey kullarım, ben zulmü kendi nefsime haram kıldım. Ve cealtehu beynekum muharramen felâ tezâlemû. Sizin aranızda da bu zulmü haram kıldım, zulüm yapmayın birbirinize. Evet. Şimdi zulüm zulümbattır derler. Zulüm zulümbattır. Onun için اَلظُّلْمُ ظُلُمَاتٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Buhari Müslim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki zulüm kıyamet gününde zulümbatlıktır. Zulümattır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslim hadisinde şöyle buyuruyor. İttekul zulme. Zulümden sakının, kaçın. Neden? Çünkü diyor fe inne zulmu zulümatun yevmel kıyam. Zulüm kıyamet gününde zulümbatlıktır. Allah subhanehu teala zalimleri ne yapar? Zalimlere fırsat tanır ama hiç kaçırmaz. Alsa onları çok şedidten alır. Bak İbrahim surasında 34. 42. 43. ayette وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Siz zannetmeyin Allah gafildir haşa ve kefa. Bilmiyor zalimler ne yaptığını. İyi biliyor. Hikmet ne ya Rabbi bunları şey yapmıyorsun? Cevap geliyor. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil absar. O güne tecil eder onları ki o güne hesaplarını o güne koyar. Teşhasu fîhil absar. Gözler pırıl pırıl durmuş. Neden? O azim günden, kıyamet gününden. Nedir bu günde? Muhtiine mukni'i ruusihim. Başlarında sanki uçan kuşlar var. Başlarını çabalatamıyorlar Allah'ın azabından. La yerteddu ileyhim tarfuhum. Gözlerini kıpırtatamıyorlar. Ne zaman ok gelir? Bir tane senin karşında ok atacak sana. Sağa sola bakabilir misin? Tam gözünü kıpırtatamazsın. O okçunun eline bakacaksın. Ve ef'idetuhum hava. Kalpleri uçmuş yerinden korkudan. İşte zalimin Allah Teala. Eydi hikmet nedir Allah Teala tehir ediyor? Çünkü hikmet şudur. Her zalimi ani Allah Teala çarpsa yerinde o zaman kimse zulmetmez. O zaman halkın ne gerek var, Allah halkı yaratmış. Bu imtihan tarlasıdır. Zulma istidraçtır onlar için. Çekicidir. Zulmettikçe zanneder bu oluyormuş. Şeytana uyar. Ne olur sonradan? İşte o güne bekletilir. O güne bekletilir. O günde çok acı bir gündür.
Zalimler kıyamet gününde azapları en elimdir. Zalimlerin kıyamet gününde azapları en acıdır. Dünyada da acıdır. Şimdi ayetlerde zikrolunuyor bu. Bak Hud surasında 102. ayette وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ اِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala kuraları, köyler, zalim köyleri yani yöneticiler, zalim ülkeleri alsa öyle alır ki şedid, şedidun elim, çok azap, acı bir azapla alır. Gördük Firavun ne yaptı? Bugün de of eski Firavun, yeni Firavun Hüsnü Mübarek'i ne yaptı Allah Teala? Hüsnü Mübarek neydir bilir misiniz arkadaşlar? Hüsnü Mübarek sadece Mısır'ın kralı değildir. Arap alemi hepsi ağzına bakıyordu. Yahudilerin, Amerika'nın el bebek gül bebeğidir. Ne oldu? Ne oldu? Hüsnü Mübarek çoluk çocuk malı mülkü ne oldu? Şimdi mahkemede sürünüyor. Kim inanırdır? Bunu Hüsnü Mübarek'ten önce, Mısır devriminden önce söyleseydik bizimle alay ederdiler. İşte onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Musa el-Eş'ari'nin hadisinde diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اِنَّ اللّٰهَ لَيُمْلِ لِلظَّالِمِ. Allah Teala zalime imkan tanır. Bak Hüsnü Mübarek'e 30 sene tanıdı. Ama zamanı gelende hatta اِذَا أَخَذَهُ لَمْ يُفْلِتْهُ. Ama alsa onu, zamanı saati dolsa hiç kurtarmaz o elinden. Allah Teala'nın elinden. Rezil eder onu. İşte hani Hüsnü Mübarek'e, işte Kazzafi, işte hepsi sıradadılar Allah'ın izniyle. Ondan sonra Ebu Musa diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okudu. Hud suresi 102. ayet. Zalimler fert tek olsular, toplum olsular Allah subhanehu ve teala zulüm hepsini eşit şey yapar. Neden? Çünkü bir zalim, bir toplum o zalime dur demedi, mecburdular onlar da faturasını ödemeye. Zulüm öyle bir kötü bir şeydir ki. Neden? Çünkü Allah aynen Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem dediği hadiste bir cemiye alttakiler cemiyi kazıyorsalar, üsttekiler deseler bize ne, bizim katımızda bir şey yoktur. Cemi delik olsa su gelir, boğulur, suya gömülür. Alttaki üstteki cezayı aynen alır.
Onun için toplu şekilde Hac surasında 45. ayette Allah Subhanahu Teala şöyle buyuruyor. فَكَأَيٍّ مِّنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ وَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٌ مُعَطَّلٌ وَقَصْرٌ مَشِيدٌ. Diyor ki فَكَأَيٍّ مِّنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا. O kariyeleri ki ehlek ettik, helek uğrattık ki kariye dedikleri Kur'an içerisinde ülkeler. Bak Mekke'ye de kariye dedi. Ülkeler, büyük şehirler, merkez yerleri. Mısır, Riyaz, Şam, bunlar hepsi kariyediler. Fehiye haviyetin ala uruşiha. Bak ne oldu? Havi oldu. Neden? Çünkü içinde bi'run muattal, fakir fukaranın kuyusu kurumuş, kinayettir. Ve kasrın meşid. Bu yanda da insan acılarından ölür, bu yanda da insanlar rafahiyette yaşıyorlar. Kasır meşid yani şatoda yaşıyorlar. İşte bu zulümdür. Kim bunu şey olsa alsa alır. Allah Subhanahu ve Teala zalimin üzerine askerlerini saldı. Bu dünyada ahirette de kurtarmış yoktur onlar için. Allah Teala bu dünyada ahirette de hiç kurtarış yoktur onlar için. Öyle aziz alır onları. Bir de zalim zulmettikçe mazlumun zalim geceler yatar rahat, bekçileri kapıda ama mazlum gözyaşıyla kalkmış gece ya Rab ya Rab çağırıyor. Ben mazlumum, beni kurtar, bana destek ver, bana sahip çık ya Rab diyelim. Allah Subhanahu Teala onun elini boş çevirir mi? Mazlumun duasına sema kapıları açıktır. Bak Buhari Müslim'de İbn Abbas'tan gelen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Muaz İbni Cebel Yemen'e gönderirken söyledi ona, ey Muaz dedi, İttaki da'vetel mazlum. Mazlumun duasından kork, kaç, yani zulmeden olma. Fe inneha leyse beyneha ve beynallahi hicab. Allah'tan mazlumun arasında perde yoktur. Direktir. İşte Allah ona isticabe eder. Davetil mazlum için bütün semaların kapısı açılır. Hiç kimse önünde duramaz. Abu Hureyre'den de İmam Tirmizi'nin rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Telâfetun lâ turaddu duavatuhum. Üç tanenin duası reddolunmaz. Muhakkak Allah Teala isticabe eder. Birincisi saimun hatta yuftir. Oruç, orucunu açana kadar. Duası kabul olunur. Bugün Ramazan'dır. Bütün oruçlara müjde veriyorum. Ne isterseniz Allah'tan oruç olduğunuz anda eliniz kaldırın. 5 vakit namazdan sonra dua edin. Ve imamun adil. Adaletli bir imam.
Bir devlet başkanı adil olsa ne olur? Allah Subhanahu Teala onu duasını kabul eder. Onun için bir gün Hazreti Ömer'in ilk cerime, ilk katil Hazreti Ömer'in zamanında oldu. Bir kadını buldular ölü. Geldiler, bu nereden bulsular? O zaman da ne polis var, ne asayiş var. Nasıl bulsular? Hazreti Ömer'in öyle polisleri, asayişleri var ki bugündekinden dijital kameralardan daha önemlidir. Ne yaptı bilir misin? Gece kalktı. Ya Rabbi dedi, sana sığınırım. Benim hükmümde öyle bir zulm oldu. Ya Rabbi ben mescitte otururken bunu ayağıma getir bu katili. Ve bilfiil adam geldi, kendisi itiraf etti. Aynen nasıl istedi gitsin Irak'ta Furs'tan İranlılardan savaşsın. Hazreti Ali koştu, yarı yoldan çevirdi Hazreti Ömer'i. Dedi seni öldürürler, Araplar dağılır dedi. Müslümanlar. Gel dedi. Hazreti Ömer geldi, ağladı gece. Ya Rabbi dedi ben gittim şehit olmaya ama bırakmadılar beni şura. Bana şehadeti nesip et nerede? Resulullah'ın mescidinde, Medine'sinde. Ve bilfiil Medine'de şehit oldu. Öldüren de onu subhanallah aynen Farisidir. Ebu Lu'lu el-Mecusi. Hem Mecusidir, ateşperesttir, hem İranlıdır. Subhanallah. Niyete göredir. Sonra Resulullah diyor ve da'vetu mazlumin yerfa'uha Allahu fevkal gamame. Sonra diyor üçüncü mazlumun duası Allah Teala onu bulutların üzerine kaldırır. Ve yeftahu leha ebvâbes semâ. Dünya semaları, bütün semaların kat kat kapıları açılır ona. Ve yekûlu Rabbu, Rabbun, Rabbul İzze. Ne diyor? Ve izzeti le ansuranneke velev ba'de hin. Ve izzeti Allah yemin ediyor kendi izzetine, celaletine ben seni velev sonra da olsa ben seni zefere, ben sana sahip çıkacağım. Ama Allah'ın hikmeti gereği bazen anında çıkmaz. Çünkü Allah'ın kaderleri var. Sonra Allah Teala mazlumu söz vermiştir. Ne yapsın? Zefere kavuştursun, destek olsun ona. A'raf surasında 44-45. Ayet. Hatta izâ farihu bima utu akhadnâhum baghteten fehum mublisun fekuti'a dâbiru kavmul zâlimi kavmullezîne zalemu velhamdülillahi rabbil âlemin. Zalimler öyle hain olurlar ki zannederler ki tamam bitti, her şeye hakim olduk. Hüsnü Mübarek gibi her şey elimde. İsrail bile benim ağzıma bakıyor. Benden medet bekliyor. Ben açmasam Filistin engel oluyorum. Filistin devleti kurulmuyor. Müslümanları rezil etmişim. Amerika bana muhtaçtır. Dünya benim ağzıma bakıyor. Ama Ne oldu? Öyle aldı ki behteten yani füc'eten yani ani hiç hesaba katılmayan bir zaman fekuti'a dabiri yani onların kökleri kesildi. Velhamdülillahi Rabbil alemin diyor. Çünkü zulüm adaletin neydir? Alimler diyorlar tersidir. Adalette ne var? Hayat var, rahat var. Zulümde ne var? Şakavet var. Tehlike var. İllet var, meşakkat var, rahatsızlık var, zulüm var. Evet. Ondan dolayı Kur'an içerisinde bir sürü hadislerde bir sürü mesele var. Neyle? Zalimle ve zulümle ilgili. Sonra zulüm ne yapar? Zulüm zulümbattır dünyada ahirette. Zulüm devam ettikçe devletler çöker. İşte ayette geçtiğimiz gibi. Ekonomi çöker. Yani ilerleme o devlette ne olur? Yok olur. O devlet zayıf olur. Düşmanı üzerine gelir. İşte bak bugün de İslam devletine Osmanlı devletinden sonra zalimler hakim oldukça ne oluyor? Hiç güçleri olmuyor. Hiç güçleri olmuyor. Neden? Çünkü zalimdiler. Allah Teala başarıya koymuyor onları. Ne oluyorlar? Her zaman kuyruktadılar. Her zaman başkalarının şeyini bekliyorlar. Evet. Bir de gelelim bakalım zalimle mazlum, zalimle zulüm. Allahu Teala bunlar hakkında Kur'an içerisinde sünneti nedir? Dedikçe yukarıda bunları ne alır? Alır çökten götürür. Zulmü ve mazlumu. Dedikçe o köyleri aldı götürdü. Eğer sen zalime dur demesen o köye helak geldiğinde seni de alır götürür. İkinci mesele zalim devlet zalim olsa kalmaz. Ama küfür devleti devam eder. Bak Batı küfür devletidir ama adaletleri var, teknolojileri var, devam ediyorlar. Neden? Adaleti sağlamışlar bir nevi de. Ama bizimkiler hep zulümle, dikteyden, onun için zulüm devletleri 60 sene olsa bile çöker. Çöker. Zalimin dünyada da ve ahirette de nedir? Azabı onu peşindedir. Dünyada da ve ahirette de bak zalim hiç rahat değil. Kendi kardeşinden korkar öldürür. Kardeşini öldürür. Amcası oğlunu öldürür. Rahat değil. Başını yastığa rahat koyamaz zalim. Zalim güvendiği bekçilerden bile hesap korkar. Onlardan bile korkar.
Sonra zalimler, Allah zalimlerin üzerine zalimleri musallat eder. Zalimlerin üzerine zalimleri musallat eder. Bu da nedir? Bu da birçok yerde var. Ayette geçtiği gibi وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّ بَعْضَ الظَّالِم۪ينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Zalimleri zalimlerin üzerine tasallut ederiz. Neyle? بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Yani yaptıklarına göre. Hadiste geçtiği gibi كَمَا تَكُونُ يُوَلَّ عَلَيْكُمْ. Siz nasıl iseniz öyle gelir başınıza. Biz toplum zalim toplumuysak, Allah'ın şeriatine, emrine uymuyorsak Allah Teala musallat eder üzerimize bir zalim. Ama biz iyi toplum olsak, Allah'a dönsek Allah o zalimi alır başımızdan bir tane bizim gibi iyi getirir. Bunu da görüyoruz canlı olarak. İnsanlar iyi insanları başa getirirken ne oluyor? İşimiz de güzel olur. Allah'a döndükçe Allah da başımıza iyi insanları getiriyor. Zalim hiçbir zaman muvaffak olmaz. Felaha ermez. Zalim felaha ermez. Ne bu dünyada ne ahirette. Ne olur? Zulm işler onun üzerine. Hiç felaha ermez. Sonucu Firavun gibi olur. Dünyada çetrefilde yaşar, ahirette de azabın en çetinini ne olur? Alır, yaşar. Sonra zalimler ümmetler olsa da bile helak olurlar. Onlar için yaşama hakkı yoktur. Helak olurlar. Bir hafif müddette yaşasalar helak olurlar. Şimdi beşinci diyelim zalimin nasıl zulümden kurtarma yolları nedir? Yani nasıl biz zulümden kurtarırız? Ha bir de zalime Allah Teala hidayet vermez. Ne kadar zulmü üzerindedir, hidayet vermez. İnna Allah la yehdi kavmel zalimin. Allah zalim kavme hidayet vermez. Ne kadar sen zulmuna devam ediyorsun, hidayet kapısı sana kapalıdır. Ne zaman hidayet kapısı açılır sana? Ne zaman dedim ben zulmümden döndüm, tövbe ettim, o zaman Allah sana hayır kapılar açar. Ne kadar zalimsin, senin üzerine zulüm nedir? Hidayet kapısını kapatır. Eğer zulüm bizim başımıza gelmesin ne yapacağız? Bu bazı önlemler var. Onları tutacağız. Ne olsun bize? Kurtararım. İşte o da nedir? Zalimi evvelen zalimin üzerine süsmeyeceğiz. Zalimi zulmünü inkar edeceğiz. Zalime dur diyeceğiz. İşte Ebu Bakır Sıddık radıyallahu anhu İmam Tirmizi rivayet ettiği gibi bir gün dedi eyyuhan nas, ey insanlar, ey Müslümanlar, siz okuyorsunuz bu ayeti. Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusukum la yedurrukum men dalle idehtedeytum.
Ey insanlar, siz okursunuz bunu. Ey iman edenler, ayet-i kerime. Ey iman edenler, siz kendinizi kuruyun. Siz sorumlu değilsiniz insanlar hidayete var diyen varmadı. Sonra Ebu Bakır Sıddık dedi ki vallahi ben duydum Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem innen nâse izâ ra'uv zâlimen İnsanlar zalimi gördü. Felem ye'hudu alâ yedihi onun eline dur demeseler, eline çalmasalar evşeke en yu'umhullahu bi'ikabin minhu. Onlara ikab, ceza tam gelir. İkinci nedir? Bu birinci zalime inkar edilir. İkinci zalimin şemsiyesi altına girmememiz lazım. Zalimin şemsiyesi altına girdin, süstün, ne yapabilirim? İşte Allah bunu göndermiş, öyledir, böyledir. Yani şahsi çıkarlarını yapsan Allah aynen zamanda ikab alır bizden. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ. Allah Teala diyor ki eğer zulüm geldi onlara ne yaparlar? Destek isterler. Biz de o destek verenlere, destek isteyenlere sahip çıkmamız lazım. Yok, ne yaparım? Yok, zalime destek verelim. Sonra zulmedenlere sığınmayalım. Zulmedenlere sığınmayalım. Tam tersine zulmedenlerin karşılarında durarım. Zulmedene sığınsan onunla yanarsın. Onun ateşinde yanarsın. Bir de zalime destek olmayalım. Yani zalim zulmunda destek olmayalım. Destek olsak nedir? O zalimle gideceğiz. Sonra zalimin destek olmayalım. Bir de zalimin kalmasına, tahtını korumasına da destek olmayalım. Yani zalim için dua etsen bile onunla olursun. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men da'a li zalimin bil bekai kim bir zalimin kalmasında dua etse fakat ahabben ya'sullaha fi ardihi. Allah istedi Allah'ın yerinde Allah'a isyan etsin. Neden? Çünkü o zalimdir. Sen onun bakası için. Bugün de görürüz işte Şam'da Buti'dir ve ona benzerdir. Şam müftüleri Başar Esad için dua ediyorlar kalması için. Bu diyorlar adildir. Haşa ve kefa. Kafir, Müslümandan önce kafirler şehadet getirirler bu zalimdir. Çünkü biliyorlar onlar yetiştirmişler bunu. İşte bu ulema-i su. Bunlar su alimlerdiler. Su nedir? Kötü alimler. Şeytana uyanlardır bunlar. Şeytan hakkı batıl, batılı hak konuşandır.
Ondan dolayı o şeylerin de kanunlarını, düzenlerini ne yaparım? Korumayalım. Kanununu korumayalım. Onların kanunlarıyla amel etmeyelim zalimlerin. Zalimlerin kanunlarını ne koruyacağız, ne amel edeceğiz, ne de onların zulmuna uyacağız. Evet. Hadiste geçtiği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem فَاِنَّمَا هَلَكَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ Sizden öncekiler helak oldular. اِنَّهُمْ كَانُوا اِذَا سَرَقُوا ف۪يهِمْ شَر۪يفٍ تَرَكُوهُ Bir soylu hırsızlık yapsaydı onu örtbas ederdiler. وَاِذَا سَرَقَ ف۪يهِمْ ضَعِيفٌ أَقَامُوا عَلَيْهِ الْحَدِّ Zayıf adam, kimsesiz hırsızlık yapsaydı haddi kaldırırlar. Ve inni vellezî nefsi biyedihi benim nefsim elinde olduğuna yemin ederim Rabbime. Lev enne Fatıma bint Muhammed serakat lekata'te yedeha. Muhammed'in kızı Fatıma, kendi kızı yani sallallahu aleyhi ve sellem, hırsızlık yapsa elini keserim. İşte adalet yok şey. Ondan dolayı bütün Müslüman cemaatlere, bütün Müslüman gruplar zalime dur demeleri lazım. En azından dur diyemezseler epeşker ne yapmaları lazım? En azından ümmeti basiret sahibi etmeleri lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi kalbiyle inkar eden zâlike az'aful iman. Men ra'a minkum munkeran, bir kötü şey gördün, münker gördün, onu elinle değiş. Yapamıyorsan febilisanihi, dilinle değiş. Yapamıyorsan febikalbihi, kalbinle değiş. Ve zâlike az'aful iman. O da imanın en zayıf noktasıdır. En azından biz yapamıyorsak elimizden, dilimizden değişme. İnsanlara anlatacağız işte bu zulümdür, bu caiz değil. Bak filan adam zulmediyor, filan tağut zulmediyor. Bu zalimlerin çiftlerinden ne yapacağız? Uyandıracağız, sakındıracağız. Bunlar nedir hepsi? Bunlar hepsi Allah Subhanahu Teala bize uyandırmış, bize haber vermiş. İşte bunlar zalimlerdiler. Bunlara uymamamız lazım. Zulüm en kötü şeylerden birisidir. Sonra zalimin tövbesi var mı? Evet. Bir tane zulmetti, tövbe edebilir. Tövbe etse nasuh bir tövbe Allah Teala affeder. Bütün zulmü siler. Anadan doğmuş gibi olur. Ama Allahu Teala'nın karşısına zulümle geçse onun işi çok çetindir. Pek çetindir. Çok işi çok tehlikededir. Zalim bir de zulüm iki kısımdır ehl-i sünnete göre. Büyük zulüm çifirdir. Küçük zulüm Büyük günahtır. Büyük zulüm insanı dinden çıkardır. Bunun da bir pek çok çeşitleri var. Çok çeşitleri var. Büyük zulüm insanı dinden çıkardır. Küçük zulüm insanı ne yapar? Dinden çıkartmaz ama ne olur? Büyük günahtır. O da tehlikedir.